633 dolarlık bir şey kestirelim gözümüze. Hedefimiz o olsun. Şöyle bir bakayım. Ne var 633? 632 yapalım şurayı. Heh.
Sen ne istiyorsun ona göre şey yapalım.
Vallahi bilmiyorum ki ya. Kanks. Mesela
Kanka mı?
yok lan, öyle lafın gelişi söyledim.
Flip Knife var bak.
Flip Knife çektik.
Umurumda değil.
Bizim çektiğimiz Flip bu.
Ha.
Bir tane daha mı çekek? Mantıksız kanka. <gasps>
Bundan bundan bundan.
Oğlum bir tane Blaze almayak mı lan?
Ama şey dediler, bu güzel gözükmüyor dediler CS2'de dediler.
Abi Blaze Blaze'dir ya.
Hatta sen kendin dedin.
Ya hayır, kendisi demedi.
Mafik çabuk Discord'a gel.
Ayhan abi mi dediydi?
Oğlum bir tane Blaze lan.
Bilmiyorum.
Abi nasıl gözükmüyor ya? Nasıl gözükmüyor abi? Bir dakika. CS2 Deagle Blaze. CS2 Deagle Skins. Ha. Bakalım abi. İlk Blaze'le açtı ya bir de. Dur şöyle yap. Ha. Kötü değil lan bu arada. Kötü
Paint
Biraz daha
değil yani.
Steam nasıl?
parlayabilir ama ya.
Abi print stream alamadık.
Bir sürü print stream var zaten.
Print streamleri bak bu geğirsem o kadar rahatlayacağım ki. Anlatamam size. Yani ama git çıkmıyor ki işte ya. Çıkmıyor ya.
Hot Rod olabilir.
Hot Rod. Abi bütün şeyi tek bir skin'e kullanmak mantıklı ya. Hani böyle bölmek istemiyorum. Bir de Hot Rod'un görünüşü çok kötü ya. Ulan tek derdimiz bu olsun amına koyayım bu <laughs> hayatta bir şey değil mi? <laughs> Gerçekten şimdi düşündüm de yani böyle dışarıdan bakınca gerçekten inşallah chat sizin de tek derdiniz ileride bu olur ya. Sadece bunu söylemek istiyorum yani.
Amin.
Harbi harbi. M9 Case mantıklı aslında. Bir tane de M9 çekilebilir. Ama bence bıçağa yatıracaksak bütün parayı bizim bir tane daha Gamma Doppler almamız mantıklı gibi geldi bana. Çünkü yani değerleri hayvan gibi artıyor.
Zaten onların fiyatı artacak.
Mesela biz dün 1426 dolara karambit çektik chat. Şu an kaç dolar göstereyim bak. Nerede? O dünkü çektiğimiz.
Ay ne kadar çıkarmışız değil mi?
1589 dolar oldu kanka. Dün biz bu skin'i 1426 dolara çektik. İnanılmaz. Ananı sikim böyle bir şey yok.
Para böyle inir.
İşte açalım bir Keydrop. Şarkımı da veriyorum abi. Katlama şarkım. Her zaman işe yarar. Her zaman işe yarar abi.
Aynen öyle. Jalebi baby. Battı. Ha tren yok diyorsun. No train diyor chat. No train diyor. O zaman geri çevirdim. Ananı sikerim ama ha. Jalebi baby. Jalebi baby. Bu ne kanka? Böyle olmaz.
Sağa bas bu sefer.
Gitti. Böyle olmaz.
Hiçbir türlü kazanamıyor.
Böyle olmaz. Attığımız 5 skin de gitti az önce.
Yakıyoruz ama öyle düşün.
Hemen burayı toparlamamız lazım bu skinlerle. Geldi bu. Bunu bir daha atarım. Sağda gelecek çünkü bir daha. Yakaladım çünkü onu. Onu yakaladım. Tamam, 30'a indim. Tren. Treniz. Treniz chat. Çuf çuf. Çuf çufsun. Full sağdayız full. Treniz.
Bozdun mu trenini?
Niye bozuyorsun ya?
Yine.
Abi treniz ya. Oğlum ne diyorsun?
Dönme zamanı geldi bence.
Hayır. Kaybedeceğiz. Bir tane kaybedeceğiz.
Ne bu şanslılık?
Kaybettik. Güzel. Şimdi soldayız abi.
Sen bu siteyi çözmüşsün ha.
Keyifli bence bu.
Abi bu ne ya? Ananı sikim, böyle bir şey yok. Tren sol. Soldayız bu sefer. Abi çözdüm ya. Abi çözdük çözdük. Çok gittim be abi. Çok gittim be kardeş. Solsun lan yine. Yine solsun lan. Çok gittim be. Kral çok gittim be. Tren mi? Sağdayız o zaman bu sefer.
Durma. Git lan. Lan git. Lan git. Bekle. Bu beklesin. Bekle, bu beklesin. 5 tane daha aç. As it was. Oğlum ne ses var bende ya. Giveaway'ler devam ediyor hocam. Hemen modlar yazsın. Aa, ben bu arada ünlem Keydrop'a da ekledim giveaway'leri. Oradan da tıklayabilirsiniz. 5 dolar yükleyip hepsine katılabiliyorsunuz. Ayrıca yeni oluşturacağımız giveaway'lere de katılacaksınız bu sayede. Çünkü hepsi aynı 30 gün içerisinde dahil olacak. Yani toplamda ben 4000 dolar vereceğim giveaway üzerinden buradan. Siz sadece 5 dolar vererek bu 4000 dolarlık giveaway'in hepsine katılabileceksiniz. Son 30 gün olacağı için hepsi. Haberiniz olsun. Buraya gelip linke tıklayıp promosyon koduyla para ekle de diyebilirsiniz. Ya da direkt para ekle kısmına gelip JRKZ kodunuzu da girebilirsiniz arkadaşlar. 5 dolar ve üstü attığınız zaman her türlü bunların hepsine katılabiliyorsunuz. Bu arada ödülü, yani şöyle söyleyeyim, giveaway'e katılmak için 5 dolar vermiyorsunuz. Yani 5 dolar yüklediniz. Gelip buradan yine atıyorum istediğiniz kasayı açabilirsiniz yani. Ya para orada duruyor yani. Her türlü kullanabiliyorsunuz hocam. Bir bundan 5 tane daha açayım. Sonra devam. Yanaklarım çok mu tatlı? Haha. Bunu kontrat yapacağım. İçimden geldi. Gel siktir et ya. Upgrade. Same as it was. Durur mu? Durmadan. You know it's not the same as it was. Geldi. Bir sağ daha gelir mi lan Muhammed?
Sol abi bak.
Sol.
Şimdi
Sola yatır.
Sol mu diyorsun?
içimden geldi sol.
İkiniz de sol dediniz bak. Vay be.
Bence sağ.
İşte benim dediğimin tersini yaptı.
Vay be. Duracak, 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 duracak. Konuş onunla. Ona emir ver. Anladın? Ona anlat, derdini anlat.
Arıya emir.
Anlat ona. Abi yine treniz ya. Yine treniz. Domal de. Treniz abi.
Trenin anası sikildi mi? Yok. Treniz hala treniz. Hala treniz. Alaka. His geldi biliyor musun? His geldi. Bir anda çevir dedim yani. Kendi içimde çevir dedim. Ve oldu kanka. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun abi ya?
Maşallah.
Nasıl yapıyor acaba?
Gitti. Trenin anası sikildi. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Sevgilim. <laughs> Oğlum ne diyorsun ya? Aklıyla oynuyorum senin İsmail.
Sen bok yemişsin bu site bokunu.
Sol gelecek. Sonraki solda.
Sol gelecek dedin. Al lan. Geldi.
Sağa gelecek.
Harbi geldi.
Sağa basman lazım.
Helal olsun.
Ha.
Tamam bunu da basacağız.
Bu sefer de sol.
Bu ne oğlum, ne bassak geliyor kanka, bu ne?
Şimdi sağ.
Şimdi sağ mı diyorsun?
He.
Muhammed ne yapıyorsun oğlum?
Tamam ben burada salayım. Bokunu çıkarmayayım.
Muhammed moralini bozayım mı?
Boz.
Siteye şu an 300 dolar atmış olsan 1000, böyle 1100 dolarla çıkıyordun.
Baby come down. Üçgen mod yapsana, üçgen mod bak. Triangle mod yazıyor. <laughs> Bir de üçgen modda dene bir tane de.
Hiç gerek yok. Bak ne güzel katlıyoruz böyle.
Olmaz ki ya.
Gitti. Gitti bu. Bu gitti.
Gittikten sonra düşük şans bas.
Sağ gelecek. <laughs>
Blaze vermiyor.
Bir tane daha deneyeceğiz.
Blaze vermiyor.
Bir tane daha bas Blaze'e bakayım.
Blaze vermiyor. Vallahi Blaze vermiyor. Verdi. Verdi.
Çek git. Çek git.
Başka ne olabilir mesela? Bak bunu direkt verdi mesela. Al git diyor. Bundan demek ki ellerinde çok var. Nasıl? Düşüncem.
<laughs> Mantıklı.
Mantıklı.
Mesela bu eldiven var ya, gelmeme ihtimali yok. Al siktir ol git. Bu eldiveni ne yapalım? Götümüze mi sokalım diyorlar bence. Demiyorlar. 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 Chat hangisini çekelim?
Evet, alman lazım.
Hangisini çekelim? Herkes Blaze diyor oğlum.
Ya var zaten bıçağımız. Bence de Blaze.
Aşkım hangisi?
3 tane bıçak var, 3.
Blaze mi?
4 hatta.
Gamma Doppler mı? M9 mu? Bak Blaze bu, Deagle. Blaze mi al diyorsun? Tamam. Blaze. Dur bir dakika.
Ne hanımcı çıktın ya.
Teşekkür ederim. Teklif gönderildi. Ne ara amını? Yo, gönderilmedi. Gönderilmedi. Ha? Hayır. <laughs> Haha. A. Ne? Yemek hediyesi Deagle Blaze he? <laughs> Akıllı kız ya. Görüyor musun akıllı?
Tabii. Ki bilgisayar.
<laughs> Ay! Bu ne? Steam çöktü kanka. Vay be eski dostum be. Hatırlar mısınız chat? Şu elemanla ne şeylerimiz vardı be. Ulan Facebook zamanında yayın başı bir tane Deagle Blaze veriyorduk kanka. Yayın başı. İnanılmaz. Hocam bir dakika. Bizim şimdi 633 vardı. 624 56 çektik. 844.
O da
163 değil miydi ya?
Bir dakika abi, 844'üm var abi. 844'üm var. Hayırdır abi?
onun da ihtiyacı olana verelim.
Bana verebilirsin.
Ya yemek geldi de ben bunu şimdi yemeyeyim. IRL falan devam edeceğiz ya şu Keydrop'tan sonra orada şey yaparım. Ama şimdi soğumasını da istemiyorum. Hızlı bir tane video izleyelim mi? Hızlı. Hızlı bir tanecik video izleyelim mi chat? Ben tutamıyorum abi. İlaç içiyorum. O yüzden. İlk gün tuttum ama.
<laughs> Dreams comes true.
<laughs> İlk gün.
Bu ikisini alsak mı lan? Kaç ediyor bu ikisi? Onu alabiliyoruz.
837.
Tamam alıyoruz o zaman ya. Alak bunun ikisine. Gel. Gel. He, önce bunun gelmesi lazımmış. Bunlar bug'a girdi ha bu arada. Bunları alamıyorum.
O kadar çekme hakkın ne olacak? 640 dolar.
İşte onu bugün verdiler geri. O yüzden alamıyoruz.
Ha, okey.
Düşünsene onları da yolluyorlarmış.
<laughs> Valla 5 tane print stream'imiz var.
Koparım ama.
Neden olmasın?
<clears throat> Exchange yaparsın. Exchange ne ya?
Skin Changer'dan bahsediyorlar. Galiba.
O ne oluyor ki? O ne ola ki?
Bak, bakiyen kadar skin seçiyorsun.
Nerede o?
Bak sağda. Upgrade'in yanında. Mesela 8 dolarlık bir şey seçebilirsin buradan. Yüksek ihtimal onun için söylemişlerdir.
Oha! Oğlum biz bunu daha önce nasıl bilmiyorduk kanka bu sitede?
Her şey yok. O yüzden. Hani sadece sitede olan şeyler var.
Bir şey diyeceğim bu arada.
Sitenin kendisine ait olan şeyler.
Düşürüyor fiyatı. Ha yok.
Nasıl düşürüyor? Hayır ya. Geri kalanı da senin bakiyene ekleniyor. Ve direkt Steam'ine şey olarak geliyor.
Oğlum çok iyiymiş. Trade sitesi gibi lan bu arada.
Teklif geliyor Steam'ine direkt. Geri kalan bakiye de yükleniyor.
Gayet iyi bu arada. Trade sitesi var bildiğin sitenin içinde.
Yes.
Bu arada trade sitesi sponsorluğu da aldık. <laughs>
Tam onu diyordum.
Burayı çok kullanmayın.
Sürpriz buydu değil mi?
<laughs> Dresden sponsorluğu da aldık.
Onu öyle deme ama.
Yakında geliyor. Yakında geliyor. Haberiniz olsun.
Türkçe anlamıyorlar zaten de boş ver.
Okey abi. Geldi mi o? Heh, geldi. Şunu da çekeceğiz. Tamam, sonra bitiyor hakkımız. Bütün hakkımızı almış oluyoruz bu da gelince. Teklif gönderildi diyor direkt. Aldık abi, kafi.